Evet arkadaşlar, tekrardan merhabalar. Şimdi yine bir soru çözümüyle beraberiz. Hadi gelin bakalım. Öncelikle doğru yanlış soruları çözeceğiz. Bunun peşine sınavda çıkma ihtimali olan çoktan seçmeli sorularımıza bakacağız. Haydi bakalım gel. Ne diyor bana ilk soru? Şöyle şuradan güzelce bir kalemimi alayım. Diyor ki okul öncesi eğitim mecburi ilk öğretim çağından önceki çocukları kapsar ve isteğe bağlıdır. Bak şimdi bir bilgi vereyim sana. Hop, değişti bir saniye. Heh. Kalemimi alayım. Tamam, yazdım. Bak diyor ki mecburi ilk öğretim çağı. Ben sana mecburi ilk öğretim çağının ne zaman olduğunu söyledim. altı on dört yaş benim için mecburi ilk öğretim çağıydı. Ve mecburi ilk öğretim çağından önceki çocukları kapsar demiş. Doğru bir bilgi mi? Evet. altı on dört yaşından önceki dönemi, yani altı yaşından küçük çocukları kapsardı okul öncesi eğitim. Ve okul öncesi eğitim neye bağlıydı? İsteğe bağlıydı arkadaşlar. Okul öncesi eğitimde çocukları zorla okula götürmüyorduk. Cevabımız ne? Doğru. İkincisi, <clears throat> Türk Milli Eğitim Sistemi örgün ve yaygın eğitim olmak üzere iki ana bölümden oluşur demişiz. Doğru bir ifade mi? Evet, Türk Milli Eğitim Sistemi örgün ve yaygın olmak üzere iki ana bölümden oluşur. Örgün eğitimin ne olduğunu, yaygın eğitimin ne olduğunu önceki videolarda zaten anlatmıştık. Üçüncüsü, ilk öğretim altı on dört yaş grubundaki çocuklar için zorunlu ve ücretsizdir. Evet arkadaşlar, bak zaten burada bahsettim. İlk öğretim zorunlu ve ücretsizdir. altı on dört yaş çocuklarını kapsar. Son, son doğru yanlış sorumuz. <clears throat> Orta öğretimde öğrenciler yeteneklerine uygun olarak farklı programlara yönlendirilebilir. Bakın arkadaşlar, ben size örgün eğitimi anlatırken ilk öğretimden sonra öğrenciler orta öğretimde ilgilerine göre ne yapabilirler dedim? İlgilerine göre bölümlere yönlendirilebilirler dedim. Çocuğun mesleki eğitime ilgisi varsa meslek lisesine, çocuğun başka bir alana ilgisi varsa Anadolu Lisesi'ne, Fen Lisesi'ne yönlendirilebilir bu çocuklar. O zaman bu ifademiz ne? Bu ifademiz de doğru. Devam ettim. Geldik şimdi <clears throat> çoktan seçmeli sorularımıza. Bu sorular nitelikli sorular arkadaşlar. Sınavda karşınıza çıkma potansiyeli olan sorular. Hadi gelin okuyalım birlikte.
Buna göre yaz tatilinde telafi eğitimine katılan öğretmenlerin bin yedi yüz otuz dokuz sayılı Milli Eğitim Temel Kanunu'na göre kullanabilecekleri en az kaç gün izin vardır diye sormuş. Arkadaşlar, bir soruda en az, en fazla, daima gibi ifadeler görüyorsanız o soruya biraz daha temkinli yaklaşın. Çünkü en az, en fazla, daima gibi ifadeler varsa bu sorunun birden fazla seçeneği aslında uygundur demek. Fakat sana en doğru olanı soruyor anlamına gelir. Hadi gel bir okuyalım bakalım. Öğretmenin en az izni neymiş? altı Şubat iki bin yirmi üçte sıfır dört on yedide meydana gelen Kahramanmaraş merkezi depremde ülke genelinde birçok şehir etkilenmiş ve eğitim öğretim iki hafta süreyle durdurulmuş. Depremin ortaya çıkardığı yıkımın etkisinin azalmasının ardından yaz tatilinde telafi eğitim yapılması planlanmıştır demiş. Bak arkadaşım, ben sana öğretmenlerin izin ve tatillerini anlatırken ne dedim? Dedim ki doğal afet, salgın hastalık veya kötü hava şartları nedeniyle eğitime en az iki hafta ara verilirse yazın telafi eğitimi yapılır ve bu telafi eğitimi sonucunda öğretmenlerin izni bir aya kadar düşürülebilir demiştim. O zaman en az kaç gün olabilirmiş? En az otuz gün olabilirmiş. Peki şöyle sorayım. Olağan dışı bir durum yaşanmazsa öğretmenlerin yaz tatili aralıksız kaç gündü? altmış gün, yani iki aydı. Fakat burada olağanüstü bir durum var. Olağanüstü bir durum olduğunda otuz güne kadar düşürebiliyorduk öğretmenlerimizin tatillerini. Devam. Geldik bir diğer sorumuza. Bu soru bize neyden bahsetmiş? Türk Milli Eğitim Sistemi'nin yapı taşları olan örgün ve yaygın eğitimle ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Bak arkadaşım, ben sana önceki videolarda da bundan bahsettim. Dedim ki geldin bir soruyu okudun. Baktın ki sorunun kökü ne? Olumsuz. Bunun altına ne yazacaktın? Bunun altına olumsuz diye yazacaktın. Neden? Çünkü sınav esnasında sınav heyecanıyla ne yapmak, ne yapmamamız gerekiyordu? Karıştırmamamız gerekiyordu. Çok basit bir bilgi gibi gelebilir ama bu hayat kurtarır. Eğer ki sınavda bunun altına bu olumsuzu yazmazsan vallahi de billahi de ben sana sütümü helal etmem. Bak ben sana sütümü helal etmem. Hadi gel okuyalım. Adana, örgün eğitim okul öncesi eğitiminden yüksek öğretime kadar süren eğitimi kapsar. Doğru bir ifade mi? Evet, doğru bir ifade. Bursa, Yaygın eğitim yalnızca örgün eğitim sistemine dahil olmayan bireylere yöneliktir. Bu doğru bir ifade mi? Hayır. Biz yaygın eğitim için üç tür birey belirtmiştik. Neydi bunlar? bir. Örgün eğitime devam eden bireyler aynı zamanda ne yapabilirdi? Yaygın eğitim hizmeti alabilirdi. iki. Örgün eğitimi yarıda bırakmış bireyler ne yapabilirdi? Yaygın eğitim hizmeti alabilirdi veya örgün eğitime hiç gitmemiş bireyler de ne yapabilirdi? Yaygın eğitim hizmetinden yararlanabilirdi. Ama burada ne diyor? Yalnızca örgün eğitim sistemine dahil olmayanlar alabilir demiş. Hayır, üç tür birey vardı. Bizim için ne yapabilirdi bunlar? Yaygın eğitimden faydalanabilirdi. Diğer seçenekleri de okuyalım. Yaygın eğitim hayat boyu öğrenme prensibini benimser. Evet, yaygın eğitim milli eğitimin temel ilkelerinden süreklilik ilkesine yöneliktir demedik mi? Hatta bununla alakalı bir çıkmış sorudan bahsettik. Dedik ki evlenmeden önce bireylere evliliğe uyum eğitimi verilmesine kapsamındaydı. Süreklilik ilkesi kapsamındaydı. Bu uyum eğitimi nedir? Yaygın eğitimdir. Eledim Ceyhan'ı. Diyarbakır. Örgün eğitim belirli bir yaş grubuna yönelik olarak düzenlenmiştir. Evet, ben sana anlattım bunu. Dedim ki örgün eğitim belirli bir yaş grubuna yönelik düzenlenmişken yaygın eğitimde herhangi bir yaş grubu yoktu. Edirne. Yaygın eğitim toplumsal kalkınmayı destekleyici faaliyetler içerir. Doğru bir ifade mi? Bu da doğru bir ifadedir. Sorumuzun cevabı Bursa seçeneğidir. Güzel bir soru, sınavda çıkma potansiyeli olan bir soru. Devam. Geldik bir diğer sorumuza. <clears throat> Ne diyor? Öğretmenlerin yaz tatili izinleriyle ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur demiş. Yaz tatili izinlerine gel bakalım. Adana. Öğretmenler yaz tatili boyunca hiçbir göreve çağrılamaz demiş. Doğru mu? Hayır, yanlış bir ifade. Yaz tatilinde öğretmenin izni bir ayın altına düşmemek kaydıyla görevlere çağrılabilirler. Bursa. Yaz tatili süresince öğretmenler iki ay izinlidir diyor. Yaz tatilinde öğretmenlerin izni neydi? Aralıksız iki aydı. Hatta ben sana anlatırken ne dedim? Dedim ki o hain akrabalar gelip diyorlar ya öğretmenlerin üç ay tatili var. Öğretmenler yatıyorlar diyorlar dedim ya. Sen artık öğrendin. Kanun sana ne diyor kardeşim? Diyor ki öğretmenlerin tatili iki aydır. Aralıksız iki ay. Tamam, cevap bulduk ama devam edelim. Ceyhan. Rehberlik öğretmenleri yaz tatilinde kesinlikle çalıştırılamaz. Ya ben anlattım. Yaz tatilinde ders seçimi için, tercih danışmanlığı için rehber öğretmenleri çağrılabiliyor muydu? Evet, çağrılabiliyordu. O zaman Ceyhan da yanlış. Diyarbakır. Yaz tatilinde yapılacak eğitim programları nedeniyle öğretmenlerin izinleri tamamen kaldırılabilir demiş. Hayır, öğretmenlerin izinleri tamamen kaldırılamaz. otuz güne kadar indirilebilir demiştik. O zaman ne yaptım? Diyarbakır'ı da eledim. Edirne'ye bakalım.
Yaz tatili süresi içinde öğretmenlerin başka görevlere atanması mümkün değildir. Arkadaşlar yaz tatilinde öğretmenlere başka görevlere atanması mümkün değildir. Doğrudur. Şey yanlıştır. Devam. Bir diğer soru. Eğitim ve öğretim faaliyetinin iki haftadan fazla yapılmaması durumunda öğretmen izinleriyle ilgili hangi uygulanan durum doğrudur diye sormuş bana. Hadi bakalım. Öğretmenlerin tüm izin hakkı iptal edilir. Öğretmenlerin tüm izin hakkı iptal edilebiliyor muydu? Hayır, edilemiyordu. Bursa. Tatil süresi ders yılı içinde tamamlanmayan telafi programları nedeniyle bir aydan az olamaz demiş. Evet, ne demiştim? Telafi eğitimi yapılsa dahi öğretmenin izni otuz gün, yani bir aydan az olamazdı bizim için. Devam ediyorum. Okuyalım diğerlerini de. Ceyhan. Telafi programları yalnızca öğrencilerle sınırlı tutulur, öğretmenler katılmaz. E tamam, sadece öğrenciyle sınırlı tutsam kim ders anlatacak? Öğrenci kendi kendine mi ders anlatacak? Ceyhan seçeneği de yanlış. Diyarbakır. Öğretmenler yaz tatilinde telafi programlarına katılmayı reddedebilir. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Edirne. Telafi programları sadece idareciler tarafından uygulanır. Hayır, telafi programında öğretmenler de yer alır. Devam. Kaldı mı bakayım? Var var, daha sorumuz var. Heh. Aşağıdakilerden hangisi? Aşağıdaki ifadelerden hangisi öğretmenlerin izin ve tatilleriyle ilgili nedir? Yanlıştır diye sormuş. Yanlış. E hadi gel bakalım hangisi yanlıştır? Hop. Adana. Rehber öğretmenler tercih danışmanlığı gibi çalışmalar için tatil dönemlerinde görevlendirilebilir. Görevlendirilebiliyor muydu? Evet. Ders seçimi için, tercih danışmanlığı için rehber öğretmenler tatil dönemlerinde görevlendirilebiliyordu. Bursa. Yüz yüze eğitim yapılmayan kurumlardaki öğretmenler yıllık izinlerini memur izin usulüne göre kullanır. Dursun. Ceyhan. Öğretmenler yaz tatilinde aralıksız iki ay izin yaparlar. Doğru bir ifade mi? Evet, doğru bir ifade. Diyarbakır. Doğal afet veya salgın gibi durumlarda öğretmenlerin yaz tatili izinleri tamamen kaldırılabilir demiş. Arkadaşlar, hiçbir koşul ve şartta öğretmenin yaz tatili izni tamamen kaldırılamaz. Edirne'ye bakalım. Okul müdürleri tatillerini sırayla kullanmak zorundadır. Evet arkadaşlar, okul müdürleri tatillerini sırayla kullanır. Niye? Çünkü yaz tatili dahi olsa okulun açık kalması gerekiyor. Bir okul sabah sekiz ile akşam beş arasında açık kalmalıdır ve bu okulda bir tane en az idareci bulunmalıdır. Müdür olabilir, müdür yardımcısı olabilir. E hocam bunların izinleri nasıl olacak?
İzinlerini sırayla kullanırlar bunlar. Ve bu idarecilerin hizmet süreleri bir ila on yıl arasındaysa yirmi gün izin, on yıldan fazla hizmet süreleri varsa otuz gün izin kullanırlar demiştim size. Ve gidiş gelişler için bunlara ikişer günde ne tanınırdı? Bunlara yol hakkı tanınırdı. Edirne'yi de eledim. Bursa'yı bekletmiştik. Bursa'ya bir bakalım tekrar. Yüz yüze eğitimin yapılmadığı kurumlarda öğretmenler yıllık izinlerini memur izin usulüne göre kullanabilir mi? Evet, kullanabilir. Cevabımız Diyarbakır. Devam. Hop, bir diğer sorumuz. Ne diyor bu soru? bin yedi yüz otuz dokuz sayılı Milli Eğitim Temel Kanunu kapsamında yer alan aşağıdakilerden hangisi okul öncesi eğitimin amaçlarından biri kapsamındadır? Biz okul öncesi eğitimin amaçlarından bahsetmiştik. Bakalım hatırlıyor musunuz? Bakalım anlamlı bir şekilde öğrenmiş misiniz? Adana. Çocukları yalnızca akademik olarak geliştirmek. Yalnızca akademik olarak geliştireceğim. Ben ne yetiştiriyorum? Ben robot mu yetiştiriyorum arkadaşlar? Yalnızca akademik geliştirme yanlış bir ifade. <clears throat> Bursa. İlk öğretime hazırlamak. Evet, hatırla. Ben sana ne demiştim? Benim okul öncesindeki amacım neydi? Çocukları ilk öğretime hazırlamaktı. Hatta bunu anlatırken şunu vurgulamıştık. Demiştik ki arkadaşlar biz çocukları ilk öğretime hazırlıyoruz ama çocuklara ilk öğretimde öğrenecekleri okuma yazma öğretimini ne yapmıyorduk? Vermiyorduk. Bunu veren okullar yanlış yapıyor. Ceyhan. Sadece sosyal beceriler kazandırmak. Hayır, sadece sosyal beceri de kazandırmıyorum. Ben çocuklarımın çok yönlü gelişimini ne yapıyorum? Amaçlıyorum. Diyarbakır, çocukları örgün eğitim dışında bırakmak. Böyle bir saçmalık olabilir mi? Hayır. Edirne, yetişkinlerin mesleki becerilerini artırmak. Bu da bir alakası olan ifade değil. Doğru cevabımız nedir? Bursa seçeneğidir arkadaşlar. Devam. Hop. Evet, son soru. <clears throat> Aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Ne bu? Olumsuz. Yazdım. Hadi okuyalım. Adana. Okul öncesi eğitim isteğe bağlıdır. Doğru bir ifade mi? Doğru bir ifade. Bursa. İlk öğretim altı on dört yaş grubunu kapsar. Doğru mu? Doğru. Mecburi ilk öğretim çağı neydi? altı on dört yaş. Devam ettim. Ceyhan. Orta öğretim zorunlu bir eğitim kademesidir. Zorunlu bir eğitim kademesi miydi? Evet. Diyarbakır. Yüksek öğretim dört yıllık lisans eğitimi ile sınırlıdır. Ha, arkadaşlar ben size derslerde yüksek öğretim kurumlarından bahsetmiştim. Ön lisans kurumları bizim için yüksek öğretim midir? Yüksek öğretim. Yüksek öğretimin tanımı şuydu. Yüksek öğretim kurumları en az iki yıllık eğitimleri kapsar demiştim değil mi? En az iki yıldı ama bunun üst sınırı daha fazlaydı arkadaşlar. dört yıllık demesi bizim için yanlış bir ifade.
Edirne. Örgün eğitimde ilk öğretim ve orta öğretim birbirini takip eden süreçlerdir. Evet, çocuk ilk öğretimden mezun olduktan sonra nereye gidiyor? Orta öğretime gidiyor. Doğrudur arkadaşlar. Böylelikle öğretmenlik mesleği kısmını da bitirdik. Burayla alakalı sorularımızı da çözdük. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Seviliyorsunuz.